Merhaba, bugün sizlere STEM eğitiminden bahsetmek istiyorum. Kısaca Science, Technology, Engineering and Mathematics kelimelerinin, yani fen, teknoloji, mühendislik ve matematik kelimelerinin baş harflerinin birleşiminden oluştuğunu söylemek eğer sizin için yeterliyse daha fazla izlemenize gerek yok ve bu bilgiyi birçok yerden bulabilirsiniz. Ama daha detaylı bilgi edinmek istiyorsanız bu videonun sonuna kadar seyretmenizi öneriyorum. 2005'li yılların başları, ortaları program yenilenmiş. Türkiye'de herkes şu kelimeyi kullanıyor. Öğrenci merkezli eğitime geçiyoruz. Öğrenci merkezli eğitime geçiyoruz. O sırada söylenen hep şey şuydu. Eskisi öğretmen merkezli, yenisi öğrenci merkezli. Peki bu ne demek diye sorduğumuzda öğrencinin her istediği yapılacak anlamında değil. Öğrencinin ihtiyaçlarını merkeze alarak bir eğitim tasarlamamız gerekiyor denildi. O sıralarda ben şunu söyledim. Yani ne öğretmen, ne öğrenci, ne anne, ne baba, ne müdür, hiç kimseyi merkeze almak doğru değil. Merkezde ne olmalı? Merkezde problemler, merkezde üzerine eğitim yapacağımız sıkıntılar, sorunlar, merkezde ürün olmalı. Ürün merkezli bir şey olmalı derken aslında STEM'i anlatmaya çalıştığımı şu zamanlar fark ediyorum. STEM eğitimi teoriden daha çok pratiğe yönelik bir eğitim olduğu için çok popülerlik kazandı. Çünkü insanlar artık teorik eğitimin dışında bu bilgiyi nerede kullanacaklarını öğrenmeyi de önemsiyorlar. Bu anlamda STEM eğitimi çok büyük bir popülarite kazandı. İşin açıkçası STEM eğitimine eleştirel yönde bakan birisi olarak bu popülerlikten faydalanmayı da yanlış bulmuyorum. Yani bu kitaptaki bölümümüz sayesinde engellilere nasıl fen öğretilir bu konuda söz söyleme hakkına sahip olmak beni çok mutlu etti. Yani biz eğitimciler genelde bir kısmımız STEM eğitimini taraftar olmak yerine STEM eğitimi popülaritesinden, o dalgadan faydalanmayı bir sörf tahtasına binmiş bir sörfçü gibi o dalgadan güç alarak kesemizdeki söylemek istediğimiz bazı bilgileri insanlıkla paylaşmayı bir fırsat olarak görüyoruz. O anlamda bizim için önemli. Bu popülerlikten faydalanıyoruz. STEM eğitimi o alanda çalışanların sayısını arttırmak bir popülariteyle beraber ve o alanda üretilebilecek ürün sayısını arttırmak konusunda çok faydalı olduğunu da söylemeliyim.
Aynı zamanda STEM eğitimi yurt dışında birçok dersin birleştirilmesi amacıyla da kullanılıyor. Yani biyoloji 3 saat, kimyaya 2 saat, hayır fiziğe 4 saat, biyolojiye 2 saat, kaç saat ayırmalıyız yerine bu bilimleri, matematikte dahil olmak üzere bu bilimleri birbirlerine entegre ederek birlikte bir ilerleme sağlanmasını hedeflediği için böyle bir çözüm imkanı da vermekte. ODTÜ'de doktora yaptığım yıllarda bu STEM eğitimi ilk duyulmaya başlandığında, bazı makalelerde okumaya başladığımızda şunu fark ettim. Dedim ki yani bunun içinde sanat yok. Bilim ve sanat merkezleri denir. Aslında bu bir söylemde gerçekleşir ama bunun arkasında teorik bir birikim de vardır. Bilim ve sanat aslında beyin demektir. Bilim eleştirel bir bakış açısıdır dünyaya, sanat ise yaratıcı bir bakış açısıdır dünyaya ve daha önceki videolarımızdan izlediğiniz kadarıyla biliyorsunuz ki beyin temelde iki büyük beceri üzerine kuruludur. Yani kainatla, evrenle, etrafımızla uyum içinde yaşamamızı sağlar beyin. Birinci amacı, hedefi budur ama aynı zamanda iki büyük beceriyi barındırır. Bize iki büyük beceriyi getirmiştir. Birisi eleştirel düşünme, birisi yaratıcı düşünme. Bu iki düşünceyle birlikte de problem çözme becerilerini geliştirdiğimizi söylemiştik. Şimdi baktığınızda mesela derslerin birleştirilmesine yardımcı olan bu STEM eğitimi ilk başlarda sadece Science idi. S. Sonra Science and Technology S ve T oldu. Daha sonraki süreçte tabi bunları araştırıp makalelere bakabilirsiniz. Tarihsel gelişimden bahsediyorum. Science, Technology and Society, Fen, teknoloji, toplum oldu. Daha sonra devamına baktığınızda Science, Technology, Society and Environment, fen, teknoloji, toplum ve çevre oldu. Daha sonra bu STEM kelimesi ortaya çıktı. Tabii o sıralarda dediğim gibi biz bunun içinde sanat da olmalı diye düşünüyorduk ama STEM'den sonra STEM'e sanat eklenmesi gündeme geldi. Tabii biz kendi arkadaş çevremizde konuşuyorduk. Yani burada art neden yok? Sanat olmadan bir tasarım, teknoloji olur mu gibisinden konuşuyorduk. Sonra artı A, yani bu STEM'e sanat ekleme fikri ortaya çıktı. Sonra E, Girişimcilik eklenmeye çalışıldı STEM'e. Girişimcilik neden yok falan. Şimdi yapılmaya çalışılan disiplinlerin birbiri içerisinde girişerek yeni şeyler bulma, yeni şeyler üretme ve üretirken öğrenme aslında temel hedef bu. Uygulamaya yönelik bir hedef. Bu hedef güzel bir hedef ama biz akademisyenler, eğitimcilerin büyük bir hatası şu. İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım. Biz hep yeni bir şeyler söylediğimizi düşünüyoruz. Halbuki bu problem tabanlı öğrenme dediğimiz çok uzunca bir süredir alanda olan, literatürde olan bir kavram. Yani yeni bir şey söylemiyoruz. Şimdi eğer moda olan, popüler olan fırsatları değerlendirebiliriz. O ayrı konu ama buna inanan, bu kavrama inanan kişiler için söylüyorum. Yeni bir şey buldum, buna ekonomi ekleyelim. Yeni bir şey buldum, işte girişimcilik ekonomi. Yeni bir şey buldum, buna psikoloji ekleyelim diyerek bu sistemi daha ne kadar büyütebiliriz? Ben sizlerle bir harita paylaşmak istiyorum. Bunu Maps of Science diye Google'da arattığınızda bulabileceğiniz bir harita. Biraz daha büyüteyim. Şimdi bu harita bilimin haritası. Bazı yayınlar bunun benzerini yapıyorlar. Yani mevcut dergilere, atıflara, indekslere bakarak hangi alanlar oluştuğunu buluyorlar ve bu alanların ilişkilerini bir harita üzerine oturtmaya çalışıyorlar. Şimdi bu haritaya baktığınızda yukarı kısımlar biraz daha materyal bilimi ve akustik, ses, optik, termodinamik gibi fizikle başlayıp daha sonra fizik, fiziko-kimya ve organik kimya, polimer kimyası gibi mavi alanlara gelmekte. Daha sonra biraz daha artık şu yeşil alan biyoloji, kimya biraz daha biyolojiyle karışmakta. Tabii bir miktar fizik falan da var ama şu büyük alan, aşağı kısımdaki büyük alan biyoloji. Geldiğimizde bu taraflarda kırmızı alanlar var. Bu kırmızı alanlar genelde tıp ağırlıklı, kanser çalışmaları, kimyasal farmakolojik çalışmalar. Tabii aralarda sinir bilimsel çalışmalar var. Yani hem tıp hem biyoloji ağırlıklı sinir bilimsel çalışmalar var. Bu kırmızı bölge tıp. Bu yeşil bölge biyoloji. Burası daha çok mühendislik. Ve ortadaki sarı sarımsı alan, daha doğrusu kürenin bir başka boyutunu, ağırlıklı boyutunu içeren kısım sosyal bilimler diyebileceğimiz alan. Neler var burada? Ekonomi var, psikoloji var, eğitim var, felsefe var, sosyoloji var, antropoloji var. Bu konularda yapılmış çalışmalar. Şimdi siz yani bu bilimin haritası diyebiliriz. Map of Science.
Şimdi buradan neyi eklemek istiyorsanız ekleyin. Yani buna kelimeyi genişletmenin bir anlamı yok. Kelime bir, yani biz bu bilimleri birleştirerek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz diyorsanız yeterli. STEM yeterli. Ama yani ben bunu da eklemeyi doğru buluyorum, bunu da eklemeyi doğru buluyorum derseniz zaten bunlardan bağımsız hareket edemiyorsunuz. Yani siz diyorsunuz ki biz bir STEM çalışması yaptık diyorsunuz. Ben o çalışmayı biraz inceliyorum. Bir bakıyorum aslında psikolojide çalışmışsın, sosyolojide var bu işin içerisinde, ekonomide var bu işin içerisinde, tıp, sağlık, farmakoloji, birçok bilim var bunun içerisinde. Antropoloji var bu işin içerisinde diyorum. O zaman kısaca bu bilimlerin hepsinin birlikte entegre edilmesi gerekiyor. Yapılan şeyler de genelde o oluyor. Kendimizi kandırmamalıyız. STEM eğitimi konusundaki bu açgözlülüğü, bu kandırmacayı anlayamıyorum. Anlayabiliyorsanız, eleştiriyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.